Mevlana dergahının yeri Selçuklu Sarayı'nın gül bahçesi iken Sultan Alaaddin Keykubat tarafından Mevlana'nın babası Bahattin Veled'e hediye edilmiştir. Osmanlı döneminde bir cami ve derviş hücreleri eklenerek günümüz görüntüsüne kavuştu. Müzenin 4 ayrı giriş kapısı bulunmaktadır. Bunlardan birincisi Dervişan Kapısı. İkincisi Çelebilerin yaşadığı yere açılan Çelebiyan Kapısı. Üçüncüsü ise ölüler için kullanılan Hamuşan Kapısı. Sonuncusu dergaha uygun görülmeyen kişilerin çıkmak için kullandıkları Küstehan Kapısı. İlk olarak tilavet odasına giriyoruz. Dergah açıkken bu alanda Kur'an okunduğu için bu ismi almıştır. Osmanlı döneminde yaşamış ünlü hattatların ve padişahların müzeye hediye ettiği eserleri bugün burada görmek de mümkün. Ardından tamamı gümüşten dökülmüş kapıdan salona giriş yapıyoruz. Burası Huzuru Pir olarak adlandırılıyor. Bu alanda Hz. Mevlana'nın ailesiyle Mevlevi büyüklerin mezarları bulunuyor. Burası Hz. Mevlana'nın türbesi. Duvarda yazılı ayetleri, hadisleri ve çeşitli sanatsal süslemeleri bulunmaktadır. Burası Yeşil Kubbe'nin tam altında yer almaktadır. Şimdi de ayinlerin icra edildiği yere geldik. Mevlevilerin asli mekanlarından olan Semahane'yi gezeceğiz. Semahane'nin tam ortasında Peygamber Efendimizin sakalı şerifi bulunmaktadır. Dışarıya çıktığımızda bizleri 3. Murat'ın yaptırdığı derviş hücreleri ve Yavuz Sultan Selim'in Mısır seferinden sonra yaptırdığı şadırvan karşılıyor. Bahçenin diğer ucunda dergahta neyi çalmış olan neyzenlerin mezarlarını görüyoruz. Onun hemen yanında altıgen olarak gök mermerinden yapılmış Şebi Arus havuzu bulunuyor. Şimdi Matbaa-i Şerif'in içine gireceğiz. Derviş olmak isteyenlerin eğitim gördüğü bir yer burası. İçinde bal mumundan yapılmış heykeller bulunuyor. Şimdi de dervişlerin kaldığı hücrelere bakacağız.
Şimdi odadaki eserlere bakacağız. Ekranda gördüklerinize çera adı veriliyor. Işık, mum ve kandil olup bütün tarikatlarda müşterek olarak kullanılmıştır. Birinci ve ikinci resimde hat sanatıyla yapılmış Kur'an-ı Kerimleri görüyoruz. Üçüncü resimde Mesnevi musikisi yani neyleri görüyoruz. Resimde görmüş olduğunuz zikir tesbihi, abonoz ve ıhlamur ağacından yapılmış iri taneli tesbihlerdir. Resimde görmüş olduğunuz censer, diğer adı buhurdan, tütsü veya parfüm yakmak için yapılmış bir kaptır. Birinci resimde pazarcı, Mevlevi dergahlarında özellikle de mutfak için gerekli olan taze malzemeleri almak için pazara alışverişe gönderilirdi. Pazarcı kuşağına zincirle bağlı olarak sembolik bir maşa taşırdı. Bu maşaya pazarcı maşası denilirdi. İkinci resimde kimi tarikat dervişlerinin taşıdıkları uzun saplı, ağzı ayça biçiminde küçük ve hafif balta bulunmaktadır. Üçüncü resimde de dervişin çile esnasında devamlı uyanık kalmak amacıyla çenesinin altına yerleştirdiği bastondur. Resimde gördüğünüz giysilere tennure, Mevlevi kişilerin giydikleri sema töreninin ayrılmaz bir parçası, üst tarafı dar, aşağısı geniş, kolsuz bir elbisedir. Sema tennuresinin beyaz renkte olması kefeni ve ölümü simgelemektedir. Birinci resimde Arapça yazılmış ferman görülmektedir. İkinci resimdeki şapkaya serpuş denmektedir. Üçüncü resimdeki ise makalattır. Makalatın açılımı makaleler demektir. Birinci resimdeki keseye incili anahtar kesesi denmektedir. İkinci resimde ise işlenmiş seccadeyi görmekteyiz. Üçüncü resimde ise Çelebilerin kaldığı Çelebi odasını görmekteyiz. Mevlana türbe gezimizi burada sonlandırırken Mevlana'nın bir sözüyle bitirmek istiyorum. Düşüncen, konuşman hareketine, hareketin kaderine yansır. Güzel düşün, güzel yaşa.